Merhaba arkadaşlar, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Şimdi biz nerede kalmıştık? En son buğumuzla beraber buraya gelip bunu ve bunu almaya çalışıyorduk. Sonrasında arkadaşlar size bir sürpriz yapacağım. Sürprizimi söyleyeceğim. Tabii video bitince. Ben bir de kulübe katılabilirsiniz demiştim. Bakalım kulübe kimler katılmış. Hmm. Ege katılmış. Başka. Hmm. Dört karakteri var. Nita, Shelly, Colt, Rosa. Hmm, adama bak. Yazık ya. Daha yeni başlamış. Adımızı değiştireceğiz demiştik.
Çok zor. Çok zor.
Bu çıktı, tamam.
Baba. Ne?
Şimdi arkadaşlar benim
Ya. Ha.
Ver bakalım onu.
bir maç yapalım.
Evet. Ha ben. Ben.
Dur dur dur. Onu, onu demedim dur.
Hayır.
Onu kesmiyorum. Başka şey kesiyorum.
Hangisi?
Ver bakalım.
Ben neyi keseceğim?
Dur kızım, bu, dur.
Neyi keseceğim?
Kartonu keseceğim. Kağıdı sana kestireceğim. Kızım kağıdı sana kestireceğim.
Şimdi
Kızım bak şunu keseceğim şunu.
Dur. Ha.
alalım şunu. Karaldı. Ha, şu.
Neyi kesiyorsun? Hı.
Sürpriz.
Ya baba kestim, seni kestim.
Dur kızım dur. Ya dur sen de neden böyle yapıyorsun ki?
Ya baba.
E efendim.
Ben bir şey yapmıyorum.
Ay ya.
Ah. Ama makas nerede?
Ne oldu?
Şimdi arkadaşlar gelin.
Ya her zaman böyle yapıyorsun ya.
Baba odadan çıksana. Video çekiyorum. Sonra sizin sesiniz geliyor. Bizi niye çekiyorsun, niye kızıyorsun? Hemen arkadaşlar. Nerede? Şimdi. S. Tamam. Tamam aldık. Güzel aldık. Ne güzel. Mis. Evet. Şu. Şunu almam lazım. Evet. Şu. A. Baştan. Ne şu. Ne vurdunuz? Neye vurdunuz? Oo, beş kişi öldürmüş, sıfır kişi öldür.
Dur dur ben burada. Gel. Ha.
Hmm, kanka.
Ama buraları çöpe yapmayın. Çöp.
Aa, salonda bir şey yapmayın.
Tamam, salonda bir şey yapmıyoruz.
Baba çık odadan.
Hadi. Salon sende şey, sendeydi kızım şey. Nerede? Heh.
Hı, tamam.
Makas sendeydi. Hı? Gel. Şeye mi götür?
En güzelinden herkes.
En güzeli sende.
Bebeğim.
Evet, en güzeli de sende.
Şimdi karttan.
Hmm. Aha, gel. Gel gel.
Alırım.
Şöyle oraya yapayım da.
Bayramda için şöyle. Makas yok. Niye gittin sen? Salonda mı? Hani?
Az önce evindeydi.
Senin elinde değil.
Niye?
He?
Nasıl?
Senin elinde.
Evet, orada.
Şaka.
Baba orada da yok. Orada da yok.
Çattır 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 jıp dibil top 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 yes yes çattır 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 çattır. O Frank'cim alanı kapatmışsın, güzel güzel. Hasbe hasbe as. Hop çok güzel. Ne işe yarıyor ki arkadaşlar, ben de hiç bilmiyorum. Bir dakika. He, can dondurmaya işe yarıyor. Can dondurma. Lan o şeyi mi niye yok ettiniz eşekler? Hayır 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 Piper gitme. Ya Piper olmaz. Ben tekrar oynayacağım. Frank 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 şurayı bir halletsen şu. Amına ya. Hı. Hı.
Arkadaşlar sürpriz dediğim sürpriz değil de sürpriz gibi bir görev gibi bir haber gibi bir şey yapacağım. Hmm. Arkadaşlar sürprizimizi şöyle söyleyeyim. Şimdi söyleyeyim yani. Sürprizimiz bir kişi seçeceğim. Şimdi bu sürpriz uzun sürüyor. Kanal yorumlara yazıyorsunuz, tamam mı? Yorumlara. Abi ben abone oldum diyorsunuz. Tamam mı? Abone olan kişiye bunu görürsünüz. Bibi'yi seçtim ben. İşte Bibi'yi yani gönderebildiğim savaşçıyı gönderirim. Hatta belki elmasım biriktirip yeterse bunu bile gönderirim. Dora abiniz her şeyi yapar oğlum. Ne demişler? Sözünü tutmayan özden küçüktür. Ha, burada açacağımız savaşçı var. Hmm, Aş. Bunun burada en sevdiğim savaşçı şey. Şimdi en sevdiğim savaşçı. Arkadaşlar Şu. Tamam, bir bir açarız biz. Açık. Arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Dora sözünü tutar. Dediğini yapar. Ama mecbursa yapar. Biriktirir alırım. Ya da gelir bibiyi açar gelir verir. Ya da gelir buradan kurovu alır verir. Ne gerekiyorsa yapar. Dora abiniz her şeyi yapar. Yeter ki abone olun. Görüşürüz. E pardon. Şeyi kapatmayı unutmuşum da. Kapatayım.